Bakın arkadaşlar. Ee, Bedir ateşi de yaktı arkadaşlar. Bizim çayımız da oluyor. Ha, bizim kuzular da burada arkadaşlar. Bizim ufak kuzular. Süt yiyorlar arkadaşlar bakın. O da süt yiyor. Bu, bunlar hepsi bu akşam doğdular arkadaşlar. Hepsi bu akşam doğdular valla. Kır kır. Karı da orada geziyor arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Karı da etrafına bakıyor. Tilki milki gelir onun için orada geziyor. Onlar da hepsi süt yemişler arkadaşlar. Ee, bizim çayımız da oluyor arkadaşlar. Eyvallah. Kırmızı biber de buradadır. Bizim koyunlar da oradadır arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bugün hava kapalıdır. Bence yağmur var valla. Yağmur geliyor arkadaşlar. Artık çünkü kıştır. Ee, Allah ateşimiz de güzel. Ha, bizim kuzular bunlar şimdi hepsi eve götüreceğiz arkadaşlar. Birazdan eşeğiyle hepsi beraber toplarız. Eve gideceğiz arkadaşlar. Karı gel, karı gel. Karı gel, karı gel. Karı, karı da bir şey bakıyor ama ne bak. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar maşallah maşallah. Her bizim bu koyunlar hepsi bu akşam doğdular arkadaşlar. Vallahi keçileri hepsi çıkarttık arkadaşlar. Koyunlar da ağaçlara gidiyor. Bu koyunlar da buradadır. Bunlar bu akşam hepsi doğdular arkadaşlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Arkadaşlar bunların hepsi biberdir. Koyunlar vallahi hepsi bitirdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Koyunlar hiçbir şey bırakmadı vallahi. Hepsi biberdi. Hiçbir şey bırakmadılar. Ben de Bedir'in yanına gideceğim. Bedir, ee, Bedir de oradadır arkadaşlar. Bedir de çay yapıyor. Arkadaşlar bizim kaç tane bu akşam koyunlar doğmuş. Maşallah maşallah arkadaşlar. Ya gidelim maşallah kaç tane bu akşam doğdular. Bedir yanına gidelim arkadaşlar. Bedir orada çay yapıyor. Bizim kaç tane koyun bu akşam doğdu valla. Bedir de orada çay yapıyor. Arkadaşlar bence bugün yağmur var valla. Hava bulutludur. Bakın arkadaş hava bulutludur valla. Bence yağmur geliyor artık. Kış geliyor. Bizim köpekler de orada. Kır kır. Ee, Bedir ateş yakmış valla arkadaşlar. Maşallah maşallah arkadaşlar. Maşallah arkadaşlar. Bakın maşallah.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar bakın. Vallahi bizim koyunlar doğmuşlar arkadaşlar. üç, dört, beş tane koyunlar da bizim doğmuşlar. Bakın bakın bir tane böyledir. Bunlar da süt yiyorlar. Bunlar da süt yiyorlar arkadaşlar. Bakın. Bedir ma ve ciyor ne Bedir? Bakın arkadaşlar, bu da siyahtır arkadaşlar. Bu da siyahtır. Hala bu da siyahtır. Bedir de o da çay yapıyor. Bakın arkadaşlar, bunlar süt yiyorlar. Bir tane de buradadır. Bir tane de oradadır maşallah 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 maşallah. Arkadaşlar bu akşam da hepsi doğdular arkadaşlar. Vallahi bu akşam doğdular arkadaşlar. Bir tane de buradadır. Bu niye kalkmıyor? Bu niye kalkmıyor? Bunun yanına gidelim. Kalk oğlum. Kalk kalk. He. Kalktı arkadaşlar. Ya vallahi bu da sütü yemiş arkadaşlar. Bunu da onların yanına götüreyim. Bunu yanına götüreyim. Bir tane de buradadır arkadaşlar. Bedir. Evet, sokuyor ay gel ha. Takao. Arkadaşlar Bedir yanına gideyim. Bedir de ateşi yaktı arkadaşlar. Ee, bunlar süt yiyor arkadaşlar. Bakın bu süt yiyor vallahi. Bu süt yiyor. Bu siyahtır arkadaşlar. Bu değişiktir, bu siyahtır bakın. Anasına bakın, ona bakın arkadaşlar.